Birer tane.
Şaka şaka.
Yok, başı değil de.
Hazırlıyorum bak ben hepsinden birer tane. Hı hı. Sen istersen şunu bilmiyordum bak o nerede?
Tamam.
Neyse hadi bakalım ben de.
Bir dahakine erken saatte gelip ikili masaları
Elektrik sadece o bölgede mi yoktu?
Ne zaman yok? Sarımsak da ama soğanla ekmek yapıyordum ya.
Ama çok büyük. Çok büyük ama.
İyi kabardı.
Yok ya çok az.
Yok yok şaka yanım.
Evet, evet ya.
Galiba bağlı değil diyor çünkü.
Dolaşmadı ki.
Yavaş Cafer korkuyor yani. Şimdi olay çıkabilir ama. Grubun kim kaldı? Fatma Keskin abla. Fatma Keskin abla nerede? Gördün mü?
Ondan değil, suyu diyor suyu. Bu elektrikli. O da ne? Ne sallıyor şekilde öyle? Elektrik bitiyor. Evet. Elektrik geliyor.
Tamam, arabada oynarsın.
Hadi elini tutup koş. Koş koş.
Kaysın da yanarsa şimdi.
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Sen oldu. Ne sallıyor? Ne sallıyor? Evet, evet. Sen gör. Sen gör. Ben yine ağlıyorum. Az kaldı. Videomu çekiyorum değil mi? Dur dur, hayır dur. Hayır.
Atla oraya.
Hayır. Kral gibi.
Şapka almakla ben keşke Akıncı şapkasını alsaydım. Onu temizledim o kadar iyicene.
One, two, set, go. Koş anneciğim.
Koyayım kahveyi.
Onun Aynen.
Daha iyi olur.
Oraya boşta var diyor. Ben de öyle dedim de.
Değil mi?
Ne kadar kilo.
Hmm, bayağı yoğun he.
Evet. Yani onun için kesiyor. <laughs> Çikolata ihtiyacım.
Hmm.
Bakalım bir Lokma aldım.
Yani sen bilirsin. Bah arka, mutfak camı açık mı?
Kaldım böyle Zehra gitmiş.
Değil ama arka bahçeden cam açıkmış.
Bahçe, bahçe kapısı açık. Aynen deniz kenarında bir de. Allah akıl fikir versin.
Çok komikti.
Şaşırdım yani o kızar.
Suluğun nerede? Suluğun?
Çekebilirsin. Açacak mı? Açacak mı?
Oğlumuz. <laughs> Kıyamam ben sana ya. Anaokuluna gitmedi ama çok pişman oldu. Şimdi anaokuluna başlayacak yani. Onu vermedik.
Yani mecbur değil. Göndersen de olur, göndermesen de olur.
Hmm.
Bilmiyorum ki tam olarak ne konuşuldu. Yani evet öyle oldu. He, gemi Han Solo'nun gemisi. Ee, Han Solo kim? Yok başı değil de.
Prens, Prenses Leia'nın kocası.
Hmm, aynen Prenses Leia'nın kocasıydı. Kurtarıcı değil, bir şey yok.
Harrison Ford desene.
Harrison Ford oynuyordu işte. Gördüm.
Aslında o şey hırsızdı ya Han Solo. Kaçakçı tarzı bir şeydi.
O en son otuz beş bin falan gördüm yalan olmasın. <laughs> O yüzden diyorum. <laughs> Onu alacağım da dondurma makinesi.
Bence çok mantıklı. Niye kapattı?
Kim kapattı? Babam kapattı.
Niye?
Ne dedi ki?
Neden de kapattı?
Öyle tamam o zaman hayırlı işler dedi kapattı. Çok komik şakacı biri olduğunu.
Ha, sana değil bence bir yere girdi o zaman.
Şey dedi mi? Alacağım dedi mi alacağım?
Hayır almayacak tabii.
Sen oturma. İyice koysana bana. Bardağımı çalkalayıversene zahmet. Un oldu her tarafı.
Hangisi?
Unlu olan. Olsa gerek. Onu şöyle çalkala et.
Selamünaleyküm.
Sana.
Bakın bakayım.
Ay.
Arkadaşlar şu anda nereye gidiyoruz?
Şey yapayım mı? İstediğim yapayım.